Merhaba arkadaşlar. Yakma resim sanatımıza atölyemizde devam ediyoruz. Boş durmak yok. Şöyle bakın, hazırlamış olduğum yumurtalar var. Bu bir tanesi. İçini boşalttım. Yine aynısından bakın şöyle özel bir çalışma yaptım. Bu da boş, boş bir yumurta. Görüyorsunuz. Evet. Yumurta çalışmalarımızdan bu kaçıncı oldu arkadaşlar? 4, 5. çalışmam. Bu da özel bir çalışma. Çok güzel bir insana özel hazırladığım eserim. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Sanat ve sevgiyle kalın. Biz insan biriktiriyoruz.